Bilal-i Habeşi, İslam tarihinin en önemli sahabelerinden biri ve aynı zamanda İslam'ın ilk müezzinidir. Habeşistan, yani günümüzde Etiyopya ülkesinde bir köle olarak beş yüz seksen bir yılında doğmuştur. Annesi Hamame, babası ise Rebah'tır. Bilal, kalbindeki tertemiz imanla İslam'ın nuruyla otuz yaşında tanıştığında hayatı tamamen değişti. Ancak bu tercih ona büyük acılar ve zorluklar getirdi. Efendisi Ümeyye bin Halef, Bilal'in Müslüman olduğunu öğrendiğinde onu ağır işkencelere maruz bıraktı. Kavurucu çöl güneşinin altında kızgın kumlara yatırılan Bilal'in göğsüne ağır taşlar konuldu. Bu insanlık dışı işkenceler sırasında Bilal her seferinde güçlü bir imanla sadece Allah birdir diyerek direndi ve inancından asla vazgeçmedi. Onun bu sarsılmaz imanı Hazreti Ebubekir'in dikkatini çekti. Hertz, Ebubekir, Bilal'i özgürlüğüne kavuşturmak için büyük bir bedel ödedi ve onu kölelikten kurtardı. Özgürlüğüne kavuştuktan sonra Bilal, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem in yanında yer aldı ve ona her daim sadık kaldı. Onun eşsiz ve etkileyici sesi İslam'ın ilk ezanını okuduğunda Medine sokaklarında yankılandı. Bu ezan Müslümanlar için bir çağrı, bir umut ve bir diriliş sembolü haline geldi. Peygamber Efendimizin ölümünden sonra Bilal-i Habeşi artık ezan okuyamaz olmuştur. Ancak bir gece Peygamber Efendimiz'i rüyasında gördü ve tekrar ezan okumaya geri döndü. Bilal-i Habeşi yalnızca sesiyle değil, aynı zamanda kalbindeki güçlü iman ve sadakatiyle de Müslümanların gönlünde taht kurdu. O, İslam'ın tebliği için gösterdiği cesaret, sabır ve bağlılık ile tarih sayfalarına altın harflerle yazıldı. Bugün bile Bilal-i Habeşi, inancın, sadakatin ve Allah'a bağlılığın en güzel örneklerinden biri olarak anılmaktadır. Onun hayatı, iman yolunda karşılaşılan zorlukların nasıl sabır ve teslimiyetle aşılabileceğini tüm insanlığa öğretmektedir. Bilal-i Habeşi'nin hikayesi her Müslüman için bir ilham kaynağı ve güçlü bir iman dersidir.